Hasan ve Emine'nin sevdasını anlatır Edremit'in Gelini. Hasan Emine'ye hasrettir. Ailelerine söylemişlerdir. Aileleri sevdalıklarından haberdar olsa da Emine'nin ailesi Yörük olduğu için hayatları çok zorlu geçer. Hasan Yörük bir ailenin yaşayışına ayak uydurur mu bilinmez. Bilinmez çünkü Emine'nin ailesi Hasan'ı iç güveysi isterler. Küslük, ayrılık olmasın isterler. Farklı köylerde yaşayan iki kişi olmalarına rağmen.
Bir hasretin, bir kavuşamamazlığın öyküsü. Hasan ve Emine iki aşık. Birbirlerine deliler gibi sevdalıdır. Ve aşklarını herkesten gizlemek zorundadırlar. Çünkü Emine'nin ailesi bu aşka onay vermemektedir. Ancak bu sevdayı yeteri kadar gizleyemezler. Bir gün Emine'nin abisi Hasan ile Emine'nin bakışmalarını fark eder.
Onlardan şüphelenen Emine'nin abisi ve babası Emine'yi takip eder. Şans odur ki Emine ve Hasan da o akşam buluşmaya karar vermiştir. Bunu gören abisi babasıyla beraber Emine ve Hasan'ı basar. Ortada iki arkadaşı birbirlerine düşüren bir aşk vardır. Zaten kalp hastası olan Hasan, abisinin büyük sözlerine dayanamaz ve yere yığılır. Emine perişan olur sevdiceğinin yanında. O köyde dallarını nehre sallandıran çınara da Emine Çınarı denmiş olur.